Bak, Osman. Tamam.
Biz de arkadaşlar.
Hadi geç kardeş geç. Abi hızlı yok, sen ne diyeceksin?
Vız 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 vız.
Hayır, bilemedim. Doğru bildin ya.
Geç. Şey yapmayın fazla. Yaklaşma. Sıkıntı değil. Yavaş abi, yavaş.
Abi bakıyor Baktım olmaz ki.
Abi çok hızlı vuruyor.
Muhi vurdu.
Hayır.
Yok.
İbo vurdu İbo.
Ben şey geçeyim o zaman. Abi ben söyle, bana sor. Tamam, başla abi. Ömer abi.
Yok.
Yok.
Abi elini iyi kapat.
Ha?
Sabahtan vurdu diyorsun abi. Gel. Gel komando gel.
Yok. Abi yok, hile yok. Hakem.
Abi.
Yok, yapma.
Kolumu niye tutuyorsun?
Yok. Ya, abi hızlı vurma.
Muhittin. Hayır.
İyi çaldın. Oy,
Vay baba anana kolum söküldü Muhittin. Yok. Muhittin.
Yok.
Yok. Çok dayak yeriz biz.
Kalk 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 kalk.
Tamam.
Abi hakeme şey yapmayın.
İbo.
Yok.
Yok.
Ömer. Ömer abi.
Yok.
Yok. Ömer abi.
Ömer abi, öbür Ömer abi. İki tane Ömer var.
Tamam, eşliğe dönelim ya.
Tamam, eşliğe dönelim mi? Bu kim vurdu oynuyoruz.
Tamam.
Ömer senle Ali bir.
Eşli.
Eşlisiniz.
Tamam abi.
Kime vurduysa o tahmin etsin.
Tamam abi.
Tamam mı? Bilirseniz ben hakem olacağım. Söyleyeceğim. Ona göre bu oyunu oynayacağız.
Tamam. Ömer abi.
Bilemedin. Yavaş.
Osman abi. Bilemedim.
Yavaş. Yok. Hadi bakayım. Oh.
Osman abi.
Yok. Yok.
Ömer vurdu. Abi.
Ömer
Allah Allah.
Abi bak, şimdi
Avucum şişti. Hakem var.
Hakem var.
Hakem. Mesela kim vurduysa ben onu söyleyeceğim. İkiniz bir eşsiniz, ikiniz bir eşsiniz. Yani
Tamam, Osman abi değil mi?
Yok, Osman abi değil.
Allah Allah.
Biraz sosyal aktivite olsun diye de bu gibi köy oyunlarımızı oynuyoruz. Canımız sıkılmıyor. Zamanımız güzel geçiyor. Burada yaşayan çocuklar, gençler de bizlerle birlikte kaynaşıyor. Biz burada olmaktan mutluyuz. Onlar bizle tanışmaktan, oynamaktan keyif alıyorlar. Burada güzel bir aile ortamı var. Köyde yaşamaktan, köyde olmaktan çok mutluyuz. Muhtarımız sağ olsun bize yer tahsis ediyor. Biz de onun gösterdiği yerlere sahalar yaparak, oyunlar oynayarak zamanımızı, günlerimizi burada geçiriyoruz.
Şöyle söyleyeyim, ben 33 yaşındayım. Ben kendimi bildim bileli çocukluğumdan, aklımın yettiğinden beri, 7-8 yaşından beri biz bu oyunları oynuyoruz. Yani ben 33 yaşındayım, 20 sene, 25 senedir ben bu oyunu oynuyorsam babalarımız, dedelerimiz, atalarımız da zamanını burada, bu köyde reçberlik yaparak, çiftçilik yaparak zamanları burada geçirdikleri için bu gibi oyunları zaten oynamışlar. Biz de onlardan öğrenerek düğünlerde, kına gecelerinde, boş zamanlarımızda bu gibi oyunları çıkartarak hem keyif alıyoruz, hem eğleniyoruz, hem birbirimize kaynaşıyoruz. Sosyal aktivite olsun diye de zamanımızı burada geçirerek günümüzü gün ediyoruz. İzleyenler tabii ki şaşıranlar oluyor, hiç bilmeyenler şaşırıyor. Çünkü insanlar, şöyle söyleyeyim, İstanbul'da doğmuş büyümüş, hiç bu oyunları görmemişler. Gördükleri zaman şaşırıyorlar. Ama bizim gibi Anadolu'nun bağrından kopup memleketini terk edip İstanbul'da yaşayan insanlar da böyle eski oyunları gördüğü zaman keyif alıyor, haz duyuyor, çok eğleniyorlar, mutlu oluyorlar. Bize teşekkür ediyorlar, bizi çocukluğumuzu yaşattığınız için diye. Biz de bu oyunları yaşayarak keyif alıyoruz.
Şimdi biz bu oyunları babamızdan biz çocukken gördük. Onlar oynardı, biz zevk alırdık. Biz de acaba oynar mıyız diye. Sonra biz başladık oynamaya. Zevk alıyoruz izleyenler ve şu anda da gençlerimiz zaten oynuyor. Biz de zevk alıyoruz, onlar da zevk alıyor. Böyle bir şeyler yaptığımız için biz de memnun kalıyoruz. Oynayanlar, izleyenler hep memnun. Yani memnunuz yani bu işten. Eski bir oyun. Teşekkür ediyorum yani. Herkese teşekkür ediyorum.
Peki oynanan oyunların isimleri ne oyunlar oynadınız?
Mesela demin vız vız oynadık. Kabak oyunu oynadık. Ondan sonra kim vurdu oynadık. Ondan sonra ortada kim var diye oynadık. Bunlar geleneksel oyunlar. Büyüklerin bizlere öğrettiği oyunlar. Başka daha çok oyunlarımız da var yani. Her zaman oynuyoruz yani. Bu bizim geleneksel bir oyunumuz artık. Bu bize öz bir şey yani. Biz özümüz bu aslında da yani.
Evet, bu köyümüzün eskiden gelen bir oyunu. Vız oyunu derler. İki tane yanda olur, bir tane ortada ebe olur. Sağdaki ve soldakinin eline vurur. Onlar da şapkayı düşürmek için uğraşırlar. Evet, başlıyoruz oyunumuza. Ayaklarına kadar açarsan o kadar sağlam olur.
Lan bu yok, bu ters çalışıyor lan. Sol bu sol. Sol eline vursana abi. Aha. Fatih acıma.
Tamam, bir havuz var. Haber havuz atıyorlar. Bütün kanal oradan çekiyor.
Devam. Kanka normalde kimler? O kayınpederi. Direkt
Hadi Ömer abi.
6, 7, 8, 9,
11. Kabak oynuyoruz arkadaşlar. Ektim, biçtim. Bizim tarlada 4 kabak olur.
4 kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
6 kabak olur.
6 kabak olmaz. 7 kabak olur.
7 kabak olmaz. 5 kabak olur.
5 kabak olmaz.
5 kabak olur.
3 kabak olur.
8 kabak olur.
8 kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
5 kabak olur.
5 kabak olmaz.
Aa, yanıldı. Yenini sev.
Kayış gibiymiş ayak.
Asıl.
Ana! Hadi.
Devam et, devam et.
Gel abi devam et, sat.
Ektim bitti. Ektim biçtim bizim kabak.
Yok, bir daha, bir daha gel.
Oyunu unuttu adam.
Şaşırma.
Şoka girdi.
Dayağı yedi, şoka girdi. Baş.
Asıl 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 asıl. Oo, voley.
Ha, sen kaçsın?
11.
Ha, 11 biraz hızlı.
Başlat.
Ektim biçtim bizim tarlada 4 kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
6 kabak olur. Nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur?
6 kabak olur.
Bu ne biçim bir ses?
Olmaz.
Kaç kabak olur?
6 kabak olur.
6 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
1 kabak olur.
1 kabak olmaz. 4 kabak olur.
4 kabak olmaz.
Kaç kabak olur?
12 kabak olur.
12 kabak yok. 12 yok.
12 kişi var
Çek kurtar.
Allah!
Ben de